Şeytandan Allah'a sığınırım. seksen ikinci ayet. Allah suçlu günahkarlar istemese de, yani küfür içinde olan, Darwinistler, materyalistler, kim olursa olsun, İslam'a karşıt olan, İslamiyet'e karşı mücadele veren kim varsa, Allah suçlu günahkarlar istemese de hakkı hak olarak kendi kelimeleriyle, Kur'an'la, İslam'la gerçekleştirecektir. Ebced'i iki bin kırk iki tane veriyor.
Maşallah.
İnşallah.
İnşallah.
En ihtişamlı yıllar inşallah.
İnşallah.
seksen altıncı ayet. Ve bizi kafirler topluluğundan rahmetinle kurtar. iki bin yirmi bir.
Maşallah.
E kardeşim, bu kadar tevafukat nedir?
İnşallah.
Mucize bu.
Maşallah. Maşallah.